Yeni Girne hedefiyle yoluna devam eden Cumhuriyetçi Türk Partisi Girne Belediye Başkan adayı Birol Karaman ve ekibi yirmi altı Mayıs'ta Ozanköylülerle bir araya geldi. Seçilmesi halinde Şövalye Yolu olarak bilinen Bellapais Ozanköy arasındaki yolu yürüyüş ve bisiklet yolu olarak düzenleyeceklerini belirten Karaman, Zeytinlik'ten Sentilaryon'a kadar uzanan yürüyüş ve bisiklet yolu projesini de anlattı. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden verilen bilgiye göre ziyarete ikinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat, Tarım Bakanı Erkut Şahali, Girne Milletvekili Fazilet Özdenefe, eski Başbakanlardan Ömer Kalyoncu, Sağlık Eski Bakanı Salih Hizbul, Cumhuriyetçi Türk Partisi Girne İlçe Yönetimi, Gençlik Örgütü'yle çok sayıda bölge sakini katıldı. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Girne Belediye Meclis Üyesi adaylarının da takdim edildiği buluşmada hazırladığı projeleri anlatan Karaman, köyde yaşanan sıkıntılara dikkat çekerek çözüm önerilerinde bulundu. Açıkladığı proje ve çalışmaların yoğun ilgi gördüğünü söyleyen Karaman, Ozanköy'de yaşanan sıkıntıların Girne'dekiyle aynı olduğunu belirtti. Köylerin belediyelere bağlanmasındaki amacın daha iyi hizmet götürmek olduğunu vurgulayan Karaman, bugün gelinen noktada Girne Belediyesi sınırları içindeki köylerin yeterli hizmeti ve ilgiyi görmediğine dikkat çekti. Konuşmasında Zeytinlik'ten Sentilaryon'a kadar uzanan yürüyüş ve bisiklet yolu projesini anlatan Karaman, benzeri bir projeyi de Bellapais ile Ozanköy arasına yapacaklarını açıkladı.